Defneciğim tatlım, hoş geldin. Hoş bulduk Barbie. Nasılsın? Teşekkür ederim, iyiyim. Peki ya sen? Teşekkürler, ben de iyiyim. Nasıl gidiyor işler? Aslında bu aralar biraz yorgunum. Haftaya bir defile hazırlıyorum. Ah, öyle mi? Hiç haberim olmamıştı. Evet, biraz sürpriz bir şey aslında bu. Aa, yani davetlilere en son zamanda haber vereceğiz. Değişik bir konseptim var anlayacağın. Oo, anladım. Ee, seni buraya davet etmemin bir sebebi de bu defilede yer alabilir misin? Bunu sormak istedim. Ne? Gerçekten mi? Tabii ki senin defilende olmak beni gerçekten hem çok gururlandırır hem de çok heyecanlandırır. Ah, çok sevindim. Aa, aslında ben senin için uygun o kadar çok kıyafet hazırladım ki senin ölçülerin bende vardı ve onlara göre birkaç kıyafetim var. Gerçekten bayılacaksın. Ah, Barbie, çok teşekkür ederim. Ben de seninle birlikte olmaktan çok keyif alacağım. Peki ne zaman hazırlanacağız? Yani her şey nasıl olacak bilmiyorum. Çok heyecanlandım. Bana biraz anlatır mısın? <laughs> Tabii ki tatlım. Çok heyecanlanma. Ben sana her şeyi anlatacağım. Şimdi Defneciğim, ben şöyle bir plan yaptım. Çarşamba günü seninle erkenden buluşalım. Defilemiz Nori'nin sanat atölyesinde olacak. Yani gerçekten çok değişik bir konseptim var. Defilenin yapılacağı yerde prova yapmamız sanırım daha iyi olur. Sen çarşamba günü uygunsan orada buluşalım mı, ne dersin? Aa, tabii ki, tabii ki. Ee, çarşamba günü birkaç planım vardı ama hemen iptal edebilirim. Peki, tamam, öyleyse hiç sorunumuz kalmadı. Çarşamba günü orada buluşuyoruz. Ben yeni hazırladığım kostümleri senin için getiriyorum. Deniyoruz, yürüyüş provaları yapıyoruz. Belki birkaç arkadaşımız daha bize katılır. Ve defile için hazırlanmış oluyoruz. Ah, harika. Sen planı hazırlamışsın bile Barbie. Şimdiden ellerine sağlık. İyi şanslar diliyorum sana. Umarım her şey istediğin gibi olur. Çok teşekkür ederim Defneciğim. Tatlım, bana yardım edeceğini biliyordum. Ben sana çok teşekkür ederim. Evet Defneciğim, sana bahsettiğim yer işte burası. Ah, çok güzel. Gerçekten çok mistik bir havası varmış. Evet, ben de burayı çok seviyorum. Defne, bu defilenin gerçekten çok farklı olmasını istiyorum. O yüzden bir gardırop getirdim. İşte bu. Aa, çok güzelmiş rengi ve logosuna da bayıldım doğrusu. Evet, bunu bu defile için özel olarak yaptırdım. Şimdi sanki bütün modeller içinden çıkıyormuş, değişik elbiseler giyiyormuş gibi olsun istiyorum. Yani sen giyineceksin, arkadan geçeceksin ve bu kapıları açarak podyumda yürüyeceksin. Podyum bu gri yer. Burada yürüyeceksin sonuna kadar dönüp kıyafetini sergileyeceksin. Zaten sen bu konuda uzmansın. Aa, çok teşekkür ederim. Çok naziksin Barbie.
Tatlım, şimdi birkaç elbise istersen deneyelim ve çıkışını ayarlayalım. Ne dersin? Evet, hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım. Evet ve müzik. Defne, başlayabiliriz. Çok güzel. Gerçekten kıyafetlerimi harika taşıyorsun Defne. Evet, tam istediğim gibi oldu. Ah, teşekkür ederim. Oldu mu gerçekten? Bu arada bu elbiseye bayıldım. Çok şık. Teşekkür ederim Defneciğim. Evet, gardırobumun en güzel kızı sen oldun Defne. Hadi diğerlerini de giy. Evet Defne, yürümeye başla. Harikaydın. Harikaydın Defneciğim. Gerçekten benim için en doğru tercih olduğunu bir kere daha gösterdin. Şahane yürüyorsun. Hadi diğer kıyafeti de görmek için sabırsızlanıyorum. Evet Defne, harika yürüyorsun. Şimdi tam oradayken dönmeni istiyorum. Devam işte böyle. Evet Barbie, ne diyorsun? Harikasın tatlım. Seni tebrik ederim. Gerçekten çok iyiydi. Hadi üzerini değiştir, bir şeyler yemeye gidelim. Ne dersin? Çok iyi olur.